Uzun bir yorucu yolculuktan sonra varmak istediğimiz noktaya vardık ve müjdeli haber size, otomobil gördük. Otomobil gördük. Bu da buradan sonra yolumuzun var olduğuna işaret. Ama hangi noktadayız, nereye yakınız? Onu daha sonra bakacağız. Yalnız çok güzel bir noktaya çıktık. Cumartesi günü yağmur olmasa burada yapacağımız molanın tadına söylenecek hiçbir şey olmaz. Şuraya bakar mısınız? Masmavi bir göl, kocaman. Etrafı çok güzel. Balık bile tutuyorlar. Balık tutuyorlar. Aa işte burada da yol var. Yol var. Demek ki bu şeyden, soldan gideceğiz. Gölün sonunda. Ama biz bir macera yapıp şu karşı tarafı da deneyebiliriz. Eğer o gün herkes maceraya doymamış olursa, bu bizi kesmedi diyen olursa hala şu gölün sağ tarafından dolanacağız. Yok, eğer güç bela buraya kadar ulaştıysak bu düz yolu tercih edeceğiz. Ama sonuç olarak sadece şu manzarayı görmek için bile buraya kadar gelinir.